Merhaba arkadaşlar, bugün biz kartlarla abimle kartlarla oynayacağız.
Evet arkadaşlar. LOL kartlarımız var, eşini bul. Mesela bu kartın eşini bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başla.
Eşini bulacağım.
Aa.
Sıra sana.
Hayır.
Hayır. Sıra ben.
Hadi. Hmm, hadi kapat.
Tamam. Buldum.
Evet arkadaşlar bulduk. Hadi arkadaşlar. Sıra sende.
No.
Hayır.
Hayır.
Açalım.
Şapkalık.
Hayır.
Hayır.
Aç.
Şimdi açalım.
Tamam.
No.
Hayır.
Hayır. Sıra bende. Açalım.
Hayır. Bulamadı Defne.
Bulamadım.
Sıra bende. Açtım. Hayır.
Hayır.
Hadi aç.
Şunu aç. Şunu açalım.
Evet. Kameraya göster.
Buldum arkadaşlar.
Evet. Defne bir tane buldu. Şu an durum bir bir. Sıra bende.
Bir bir. Sıra sende.
Hmm, bunu buldum. Hayır, bulamadım.
Hayır. Bulamadım.
Ha, sıra sende.
Sıra bende. Sıra bende. Şimdi bulacağız.
Hayır.
Hayır.
Sıra bende.
Sıra sende.
Hmm.
Hmm.
Hayır.
Hayır.
Aç bakalım.
Hmm.
Şunu açalım.
Evet.
Buldum arkadaşlar.
Defne bir tane daha buldu.
Buldum arkadaşlar.
Durum iki bir.
İki bir.
Hmm, ben bulamadım.
Bulamadım.
Hadi aç. Hayır.
Hayır.
Evet, ben de buldum arkadaşlar.
Evet.
Durum iki iki.
İki iki.
Hadi aç.
Açayım. Hayır.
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 Hmm, açtım. Bunun eşi neredeydi? Hayır, bu da değil.
Hayır. Bu da değil.
Bir dakika, burayı bir düzenleyelim.
Deneyelim. Hı. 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 Tamam.
Ha, aç şimdi.
Açıyorum. Gözlük.
Mm-mm.
Hayır.
Bakalım. Ne açalım? Acaba bu mu? Bu da değil.
Bu da değil.
Aç.
Gözlük. Açmayayım. Şunu açıyorum.
Şunu şöyle yapalım. Hayır, bu da değil.
Bu da değil.
Bu. Acaba bu mu? Evet.
Evet.
Arkadaşlar ben bir tane daha buldum. Durum üç iki.
Üç iki.
Hadi aç abicim.
Şunu açalım.
Hayır.
Hayır.
Acaba şu ne? Hmm, bu. Acaba bu mu? Hayır.
Hayır.
Hadi aç.
Şunu,
Aç hadi.
şunu açıyorum.
Aç.
Kulaklık.
Hadi bakayım.
Hayır.
Hayır, bu değilmiş değil mi Defne?
En, evet.
Acaba bu şu mu? Hayır.
Hayır.
Hadi aç abicim.
Bunu açıyorum. Hayır.
Artık onu açtım. Bunu aç.
Artık bunu açalım.
Hangisini açacağım?
Hayır.
Hayır, bu da değilmiş.
Bu da değil.
Hadi kapatalım. Hmm, bu acaba şunu mu? Hayır.
Hayır. Şunu açıyorum.
Evet.
Şunu, şunu açıyorum.
Hangisi? Hayır.
Hayır.
Acaba bu mu? Aha bu.
Hayır.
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 Bulamadık. Hadi aç.
Şunu açıyorum. Şunu açıyorum.
Aa, Defne buldu.
Buldum arkadaşlar.
Durum üç üç.
Üç üç.
Ben açayım. Bu.
Üç üç.
Hayır. Hadi aç abicim.
Hayır. Şunu açıyorum.
Hmm, acaba hangisi? Aç bakalım. Hayır, bu değilmiş.
Hayır. Bu değilmiş.
Ben de bunu açayım. De bu. Hayır, bu da değil.
Bu da değil.
Hangisi? Aha, Defne bir tane daha buldu. Durum dört üç.
Dört üç. Dört.
Bu mu? Hayır, bu da değilmiş.
Hayır. Bu da değilmiş.
Hadi aç abicim.
Şunu açıyorum. Ay bunu.
Artık bunu açtım. Hangisini açacaksın?
Bunu, bunu, bunu.
Hayır, değil.
Hayır, değilmiş.
Hmm, ben bunu açtım. Acaba şu mu? Hayır, değilmiş. Hadi aç.
Açıyorum. Açtım. Bir de işini buluyorum.
Hayır, bu da değil. Aa, Defne buldu. Aferin Defne'ye. Durum beş, beş üç.
Beş üç.
Hmm, ben de bunları açalım. Aa, ben de buldum arkadaşlar. Durum dört beş. beş dört.
Şunu açıyorum.
Aç hadi.
Şunu açıyorum.
Ve sonuncuyu da Defne buldu. Alkış. Ve durum altı dört. Kartlarımız bitti.
Bitti.
Ve kazanan Defne oldu. Alkış. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Daha başka videolar çıkacağız. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Daha başka videolar çekeceğiz.
Görüşürüz ar- Görüşürüz arkadaşlar.
Daha başka videolar çekeceğiz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Bye.
Görüşürüz arkadaşlar.